Elma sirkesi kurmak için sirke anasına, sirke babasına, sirkeye gerek yok. Yani çok kolay ya. Yapacağımız işlem işte gördüğünüz gibi kavanozun dibine tuzla şeker atın. Üçte biri meyve. Üçte biri meyve rastgele doğruyoruz. Ha böyle. Bunlar çürük, bunlar illet olmuş, atılacak gayrı. Elmaların çürüğünü, çarığını ayırdım, tertemiz yıkıyorum. Az çürük olanları atmadım. Bunların çürük yerlerini alıp atacağız, sağlam yerlerini kullanacağız. Bu aya kadar sapsağlam duran elmalar. Maşallah taş gibi. Cinsi çok güzel. Suda biraz beklettim. Tabii ki de depoda duruyordu ya. Böce börtü değmiştir diye sirkeli suda beklettim. Durlaya durlaya tek tek şöyle ovuştura ovuştura yıkayacağım elmaları. Elmaları sirkeli suda beklettikten sonra tertemiz bir bir yıkayıp duruladım. Yıkadığımız şöyle üzerindeki eğres sular kuruyasıya kadar, çeşme suyu kuruyasıya kadar elmaları bekleteceğim. Tekrardan üzerine faydalı bakteriler biriksin diye. Yani hemen hemen 3-4 saat bekleteceğim. Yeni elma sirkesi kuracağım. 2 ay önce kurduğum sirkeyi de süzeceğim. Süzmede acele etmeyelim. Bizim sirkemiz yoktu, o yüzden süzüyorum. Sizin evde sirkeniz varsa acele etmeyin. Beklediği kadar beklesin. Ben 2 ayda süzeceğim. Bunun nedeni de sirkemiz yok. Götüreyim dışarıda süzeyim. Getirdim sirkemi. Daha önce kurmuş olduğum elma sirkemi süzeceğim. Yeni elmalardan da sirke kuracağım. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Elmalar ta geçen seneden arkadaşlar. Ya elmalar taş gibi duruyor. Kasadaydı böyle, altına üstüne gazete sermiş Yakup'un ablası. Bizim değil bunlar. Yakup'un bahçesinden, pazarlardan, ilçemizden ablası, Hatice ablası bize gönderdi kasayla. Sağ olsun, var olsun. Kendisine buradan selam gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel güzel gazeteye sarmış. Bu aya, bugüne kadar durdu. Hala da durabilir. Birazı çürümüştü. Onları ayırdım. Gördüğünüz gibi elmaları tertemiz yıkadık. Yıkadıktan sonra üzerindeki yıkadığımız eğres suları kuruttuk. 4-5 saat bekledi. Dediğim gibi. Şimdi yeni elma sirkesi kuracağız. Elma sirkesi kurmak için şöyle cam kavanoza kuracağım. Camı tercih ediyoruz arkadaşlar. Plastiğe kurulur mu? Kurulur. Sıkıntı olmaz ama sağlıklı olmaz diye cama kursak daha iyi olur.
Şimdi elma sirkesi kurmak için illakin anaya, sirke anasına, sirke babasına, sirkeye gerek yok. Artık yaz geldi ya, çok güzel sirke olur. Sirke, elma sirkesi, üzüm sirkesi, her ne sirkesi kurarsak sıcağı çok sever. Mesela benim bu sirkem çok sağlıklı bir şekilde tuttu, yani sirke oldu. Süreç çok güzel ilerledi. Neden derseniz sürekli oda sıcaklığında tuttum. İçeride kuzine sobanın yanında tuttum. Anası üzerinde duruyordu sabit şekilde iken. Buraya getiresiye kadar anayı dibine aldı. Dibine çöktü ana. Neyse süzünce çıkar, fark etmez. Çiğden sirke nasıl kuracağız? Elimizde hiç ana sirke olmasa da elma sirkesi, üzüm sirkesi, bütün meyvelerden sirke kurabiliriz. Yeter ki şeker, tuz varsa nohut, yoksa nohut illaki önemli değil. Çok hızlı fermentasyon olmasını sağladığı için nohut atıyoruz. Bugün hatta nohut da atmayacağım. Kaya tuzu bir tatlı kaşığı. Göz kararışı atıyoruz da 7 kiloluk kavanoz. 7 kilo kavanoza bir tatlı kaşığı tuz attım. Fazla atmadım. Çok fazla tuzlu bozar. Tuzsuz olursa da olmaz. İllakin tuz atmamız lazım. 2 çorba kaşığı da şeker attım. Bir tatlı kaşığı tuz, 2 çorba kaşığı şeker. Kavanozun dibine elmaları eşiyle her yeriyle doğruyorum. Sadece şu ağaca tutunan sapını koparıyorum. Göstereyim mi? Biliyorsunuz daha önce gösterdim. Şu sapı yok mu arkadaşlar? Bak şu minnacık. Şuradan ağaca tutunan şu küçücük sapı. Onu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Diğer yanına rastgele rastgele doğruyoruz. Püf nokta arkadaşlar, sirke kuracağımız kap temiz olması lazım. Kavanozu ben kaynar suyla çalkaladım. Çürük olanlar var. Onları ayırıyorum. Çürüklerden kurulmaz. Kesinlikle kurulmaz. Kendi sirkemizi kendimiz kuralım. Sirke kuracağım mevsim 31 Mayıs 2023 günlerden çarşamba. Bizim elmalar hala taş gibi duruyor. Bizim demiyorum da Hatice ablası göndermiş de Yakup'un söylediğim gibi. Sonuçta bize verilmiş, bizim oluyor yani. Elmanın cinsi güzelmiş. İlaç falan atılmadığı için, doğal olduğu için, organik olduğu için bu şekilde dayanmış. <laughs> Bu mevsime kadar maşallah diyorum. Çok kolay ya. Yapacağımız işlem işte gördüğünüz gibi kavanozun dibine tuzla şeker atın. Kavanozun üçte birini, elinizdeki kap 5 kiloluk olur, 2 kiloluk olur, 1 kiloluk olur, 10 kiloluk olur. Ne kadar olursa olsun üçte biri meyve. Üçte biri meyve. Çürük olanları doğramayalım. Sirkemizi bozar.
Doğradıktan sonra yeteri kadar su doldurmak. Şekilde görüldüğü gibi kavanozun 1/3'ü meyve. Ağzına kadar doldurmayacağız. Karıştırmaya yer bırakacağız. Tamamdır. Sirke kurma işlemi tamam. Yeter kadar suyu doldurduk. Çok ağzına kadar doldurmadık. Karıştırmaya yer bıraktık. Şöyle kapağıyla değil, bez olur, peçete olur. Onunla kapatacağız. Ağzını sıkıca lastikle sıkıştıracağız. Bakın meyveler yüzeyde ya, elmalar. Karıştıracağız. Karıştıracağız. Ağzını açıp karıştıracağız. Gene böyle bezle veya peçeteyle, lastikle sıkıştıracağız. Neden sıkıştırıyoruz? Dışarıdan herhangi bir içine bir şey girmesin diye arkadaşlar. Ne zamana kadar karıştıracağız? Meyveler dibine çökesiye kadar. Meyveler dibine çöktü mü karanlık, kuru, serin bir yere sirkemizi uyutacağız ve unutacağız. Orada dinlenmeye, beklemeye alacağız. Ta süzme işlemine kadar. Şimdi bu kenarda beklesin. Şöyle kapağın üzerine koyayım. Ne zamana kadar uyutacağız ve unutacağız demiştik? Süzme işlemine kadar. Daha önce kurduğum sirkenin de süzme işlemini gerçekleştireceğiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. 20 günde meyveler dibe çöker. Karıştırmadan olur mu Ülker abla diye sorular vardı. Asla olmaz. Meyveler yüzeyde olduğu için küflenme olur. Küflenme olur, küflenme de bozar. Tamamdır. Önce üzerinin duru yerini süzdüm. Aldım. Oh, pırıl pırıl elma sirkemiz. Üzerin duru yerini süzdükten sonra cam şişelere, dar ağızlı şişelere dolduracağım. Dar ağızlı olması önemli. Doldurduk şişelere, kapağını da sıkıca kapattık mı sirkede asla bozulma olmaz. Püf nokta söyleyeyim. Şişeler kuru ve temiz, hijyenik olacak. Kirli, işte ıslak. Hani çeşme suyuyla yıkadık şişeleri. Yıkadığımız gibi de sirkemizi, olmuş sirkemizi doldurduk. Bu sirkeyi bozar. İnşallah anlamışsınızdır. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek meyve suyu şişeleri, yani gıda şişeleri, cam şişe olursa atmıyorum ben, böyle sirkelerimi dolduruyorum. Güzel oluyor. Ufak olmaları da güzel. Neden derseniz hani elimizin altında iyi oluyor. Kullanıyoruz, küçük ya, oraya buraya, bahçeye, şuraya, masaya taşıyabiliyoruz. Daha büyüklere de doldurabilirsiniz. Ağzı dar olsun. Meyve suyu şişesi. Cam. Tertemiz yıkadım, kuruttum.
Neden atalım? Elimizde olanları atmayalım. Cam olursa değerlendirelim. Sirkede cam daha güzel. Plastiğe olur mu? Ona da olur. Olur olmasına da cam daha sağlıklı dedikleri için uzmanlarımız, biz de dikkat ediyoruz. Biz elimizden geleni yapacağız, dikkat edeceğiz. Sağlıklı yaşam için evde sirke kuracağız. Sirkemizi süzdük. Üzerinin duru yerini doldurduk. Dibinin meyvelerini boşalttık süzgü bezine. Delikli süzgecin üzerine sıkacağım. Gücümün yettiği kadar şöyle sıkacağım. Elmalar parçalanmadı. Şöyle buz bulanık olmadı zaten, sirke duru. Gönül dostlarım, ne yaptık? Yeni kurduğumuz sirkeye nohut atmadık. Nohut şart mı? Atmak şart değil. Başta da söyledim. Nohut çabucak hızlı bir şekilde fermentasyon olmasını, ekşimesini sağlar. O yüzden atıyorduk. Şimdi zaten havalar çok sıcak, yaz. 2023'ün Haziran ayına girdik. Doğal elmalarımız duruyordu. Yiyen de yok. Meyve olarak tüketen olmayınca biz de ne yapıyoruz? Çöpe atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Sirke kuruyoruz. Salatalarımızda olsun, orada burada sirke nerede kullanıyorsak orada kullanacağımız sirkeleri evde kendimiz hazırlıyoruz. İyice sıkıyorum. Sıktıktan sonra şu dibinin meyvelerini atmayacağım. Zaten o kadar sıktım, bakın parçalanmıyor. Diri diri kaldı. Bazen eriyor, meyveler bulanıyor, bulanık oluyor. Bazen de böyle diri diri kalıyor. İyice sıktım bunu. Sıkabildiğim kadar sıktım, daha da sıkacağım. Posasını çöpe götürüp çöpe atmayacağız. Ağaçların, çiçeklerin, bitkilerin dibine gömeceğim ki onlar da faydalansın. Çünkü elma sirkesi başta olmak üzere bütün meyvelerin sirkesi çok şifalı, çok faydalı. Uzmanlarımız sürekli anlatıyor bunu. Elma sirkesiyle neleri iyileştirdiğimi, kendi kendimi tedavi ettiğimi size hemen söyleyeyim. Kulak mantarı. Kulaklarımda mantar vardı. Doktora gidiyorum, yıkıyorlar, ilaç veriyorlar. İyileşti gibi oluyor, uyuyor. 6 ay sonra tekrar hortluyordu. Elma sirkesiyle 15-20 gün az olmak şartıyla kulak çubuğu var ya, pamuklu ucu, ona böyle değirdim. Sildim bıraktım, çok ileri itmeden. Sildim bıraktım. Kulağımın içi kanıyordu, kaşınıyordu, yaralar vardı. Tamamen çok şükür bin şükür kökten silindi. İkincisi, Şahin'in ayaklarının arasında, şu ayak parmaklarının arasında mantar vardı. Askerde olmuş. Hani askerde çizmeleri çıkarmıyorlar ya çok. Orada nemden mantar olmuştu. Elma sirkesi sürüp elma sirkesiyle yıkaya yıkaya onu da kuruttuk. Çok şükür şimdi ayakların arasında mantar yok Şahin'in. Ha, önce modern tıpa gideceğiz arkadaşlar. Doktorun verdiği ilaçları kullanacağız. Ek olarak da böyle şifalı nimetlerden faydalanacağız. Sıktıkça çıkıyor maşallah. Bir damlası bile çok önemli. Atamam. Atamam. Vücutumuzun herhangi bir yerinde kaşıntı varsa tertemiz yıkayıp kuruladıktan sonra elma sirkesiyle silebiliriz. Elma sirkesi sürebiliriz. Kaşıntıları da yok ediyor, onu diyebilirim. Elmalar diri diri. Sıkıyorum, parçalanmıyor. Parçalanmadı, erimedi, bulanmadı. O yüzden sirkelerim duru olacak böyle. İnşallah bu da aynı şekilde olur. Sıkma işlemimiz de tamam olmuştur. Yaklaşık 5 kilo sirke çıktı diyebilirim. 5 litre diyelim. 5 litre sirke çıktı. Bu da bize bayağı bir yeter. Evde sirkemizi kendimiz kuralım. Biz önlemlerimizi alalım. Şifa Allah'tandır arkadaşlar. Bir bardak su, 2 çorba, 3 çorba kaşığı da evde yaptığımız doğal sirkeden karıştırıp içersek ferahlık da veriyor. Gönül dostlarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bilgi videosu, sirke kurma videosu. Çok soru var sirke hakkında. Ben cevaplıyorum ama tabii ki de yeni gelen takipçilerimiz merak ediyor, haklılar. Özellikle yeni sirke kuracak olanlar. Yeni sirke kuracağım abla, ilk kuracağım. Senin tarifine göre kuracağım. Benim evde sirke anam yok, sirkem yok. Sirke kurulur mu? Kurulur. İşte şimdiki kurduğum gibi. Sade meyve, su, birazcık da kaya tuzu. Üçüyle sirke kurulur. Ha, çabuk dönmesi için, fermentasyon olması, ekşimesi için sirke anası koyabilirsiniz. Diyelim ki bu sirkeden şimdi bunun üzerine maya olarak ekleyebiliriz. Eklemesek olur mu? Olur. Eklemesek de olur. Kendiliğinden ekşiyerek meyve sirke oluyor. Ne oluyor? Biraz geç oluyor. Sirkenin sağlıklı olması için, sürecin güzel işlemesi için sıcak ortamda olacak.
Kıştı, kış ayında önce kurduğum sirkeyi ben içeride sobanın yanında tuttum, oda sıcaklığında. Şimdi gerek yok. İçeriye bir köşeye koyacağım mutfağıma. Meyveler dibe çökesiye kadar karıştıracağım. Dibe çöktükten sonra karanlık bir yere sabit olarak bırakacağım. Uyutacağım ve unutacağım. Sonra da süzeceğim. Afiyetle şifa için içeceğiz, yiyeceğiz, temizlikte kullanacağız. Sirke yapmak bu kadar kolay. Kolay dedik ve gidip bunu ağaçların altına, dibine gömeyim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Videoma beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Abone olduktan sonra yandaki zili açın ve yeni videolarımdan haberdar olun. Sevgiyle kalın.